Herkese merhabalar. Borsa Ressamı YouTube kanalı hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere MeanFi projesinden bahsedeceğim. Meanfi'nin yaptığı airdrop'a nasıl katılırız? Onları anlatacağım. İsterseniz hemen videomuza başlayalım. Öncelikle MeanFi DAO nedir? MeanFi DAO bankacılık işlemlerini halledebileceğiniz bir merkeziyetsiz kripto bankası. DeFi genelinde en iyi fiyatlarla para odanızı büyütün diyor burada gördüğünüz gibi. Kişisel saklama, izinsiz ve güvensiz bir banka olduğunu söylüyor. MeanFi Kripto ve DeFi günlük bankacılığı getiriyor. En iyi fiyat, ücretler ve kayma için optimize edilmiş akıllı rotalar, bakın 100'den fazla var. 1.9 milyar dolar aynı çatı altında anında likidite mevcuttur diyor. 86.400 kişiye para akışı aynı anda sağlanabiliyor. Likidite toplayıcısı var burada gördüğünüz gibi dolar maliyeti ortalaması DCA her hafta biraz yatırım yapmanıza ve tasarruflarınız biriktiğini görmenize olanak tanır diyor burada. Para akışı, yani yinelen havaleler mi gönderiyorsunuz yoksa çalışanlara ödeme mi yapıyorsunuz? Daha kolay, kullanışlı ve bakım gerektirmez. Spotify'ın müziğe yaptığını MeanFi paraya yapıyor demiş burada. Gördüğünüz gibi burada MeanFi ile paranızı serbest bırakın diyor. Anahtarlarınız, paranız, KYC yok, giriş yok, limit yok. Buradan hemen uygulamaya başlata basıyoruz ve karşımıza gördüğünüz gibi Meanfi'nin uygulaması açılıyor. Sitesine giriyoruz buradan app.meanfi.com'a giriyoruz. Buradan hemen Phantom cüzdanımızı bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi ben bağladım burada. Daha sonra Exchange'e geliyoruz. Exchange kısmına geldim. Projeden bahsettim birazcık. Siz de isterseniz göz atabilirsiniz. Projeyi daha detaylı incelemek isteyen burada blog ve dokümanlar kısmı var. Buradan projenin detayına bakabilirsiniz. Kısaca airdrop'a nasıl katılırız onu anlatacağım. Gördüğünüz gibi burada benim Phantom cüzdanımda sol var. Buraya birazcık sol atıyoruz. Buradaki yapmamız gereken şey minimum 100 dolar değerinde işlem hacmi istiyor bizden. Biz bu işlem hacmini nasıl yapacağız? Bakın maksimuma basıyoruz buradan direkt. USDC'yi seçiyoruz. Maksimuma basıyoruz. Gördüğünüz gibi 0.053 var ve 0.51. Yani bu burada sizin fee ücretini de hesaplayıp ona göre sizden bir pay alıyor. Diğerlerinde mesela maksimuma bastığımız zaman burası 53 olarak gözüküyor. Bakın gördüğünüz gibi sol yok diyor. 54 sol istiyor buradan. Ben bunu 50 yapıyorum her zaman yaptığım gibi. Çünkü fee içinde biraz miktar kalsın, ben işimi garanti alıyorum. Approve on your wallet diyorum buradan. Ondan sonra approve diyorum. Buradan sadece 100 dolarlık, minimum 100 dolarlık işlem hacmi yaparak bu airdrop'a katılacağız ve başvuru formu var. Onu dolduracağız. Discord adresine katılacağız. Twitter hesaplarından Twitter'ını takip edip bir gönderisi alıntılayacağız. Yapmamız gerekenler bu kadar. Şimdi buraya geldik. USDC yaptık. Tekrar bunu bir daha approve diyorum buradan. Approve diyorum.
Buradaki işlem hacmimi gördüğünüz gibi 100 dolarlık bir işlem hacmi yaptım buradan. USDC alıp sattım. İstem var ise buradan sürekli al sat yaparak bunları dönüştürerek işlem hacmini arttırabilir. Bunları da yaptık. Şimdi gelelim Twitter hesaplarını takip etmeye. Bakın Twitter hesaplarını nereden bulacağız? Sitesine giriyoruz. Ya da ben size aşağıda bırakacağım zaten hepsini. Twitter'a tıklıyoruz buradan. Önce bunu takip ediyoruz. Burayı takip ettik. Daha sonra ne yapıyoruz? Herhangi bir tane tweetine geliyoruz. Beğeniyoruz. Sonra tweet'i alıntıla deyip buraya harika bir proje, amazing, inanılmaz diyoruz ve buradan alevlerimizi, malevlerimizi, her şeyi istediğimizi yapıp buraya böyle bir tweet atıyoruz, tamam mı? Daha sonrasında bunu yaptık. Bakın bunu yaptık değil mi? Ne yapıyoruz? Discord'una, buradaki Discord davetiyesine giriyoruz. Daveti kabul ede tıklıyoruz. Discord kanallarına giriyoruz buradan. Bakın gördüğünüz gibi burada verification kısmı çıkıyor. Discord sunucusuna girdiğim zaman verification kısmına tıklıyoruz. Benim yaptığım şeyleri yapın. Buradaki doğrulamaya tıklayın. A'yı seçin. Sonra Türkiye'yi seçin. İşlemimiz bu kadar burada. Gördüğünüz gibi bizim kullanıcı adımız da burada çıkıyor. Daha sonra her şeyi yaptık. Bizden buradaki bir formu doldurmamızı istiyor bakın airdrop kaydı için. Bakın burada diyor ki ilk öncelikle meanfi.com bağladığınız Solana cüzdan adresini girin. MeanFi token airdrop'umuzu alacağınız yer burasıdır diyor. Biz hemen Phantom cüzdanımıza geliyoruz buradan. Kopyalıyoruz burayı. Yapıştır dedik, bu kadar. Daha sonra MeanDAO Discord sunucusu üye tanıcısınız. Yani Discord'unuzun kullanıcı adını buraya geliyoruz. Kopyaladık buradan. Yapıştırdık. Bu kadar. Toplu etkileşim kurmak için kullanılan Twitter hesabı kullanıcısı diyor. Buraya geliyoruz. Twitter kullanıcı adımızı kopyaladık. Daha sonrasında buraya geldik. Yapıştır dedik. Bu kadar. Olumlu bir tweet attıysanız tweet'i bağlantısı ekleyin diyor. Yani olumlu bir tweet attık burada. Gördüğünüz gibi tweet alınladık. Buraya tıklıyoruz bakın. Şuradaki kısma tıklıyoruz. Bağlantıyı kopyala. Daha sonra geliyoruz buradan. Yapıştırdık. En çok neyi seviyorsunuz belirli olun. Burayı yapmak zorunlu diyor herhalde. Aynen, zorunlu bir sorudur. Yani buraya yazın ki işte gerçekten güzel bir proje. Yine aynı şekilde Create a Project. Bunu sallayın buraları. Benim fazla İngilizcem yok. Gönderdik bakın. Yapmanız gerekenler sadece bu kadardı. Gördüğünüz gibi token airdrop'una katıldık. Token airdrop kaydımızı da bu şekilde yaptık. Yani yapmanız gereken cidden çok basit. Eğer hala projeyi incelemek istiyorsanız da buralardaki dokümanlar kısmından da inceleyebilirsiniz. Aşağıda bıraktığım kısımdan kaydınızı yapabilirsiniz. Buradan swap işlemleri yapabilirsiniz. Aşağıya bütün linkleri bırakacağım sizlere. Ve şuna da gelelim. Bakın burada gördüğünüz gibi Phantom cüzdanımıza değil de şuradaki 3 noktaya tıklıyoruz. Referans kısmına geliyoruz bakın. Bir arkadaşınıza tavsiye edin ve 100 dolar değerinde kripto alışveriş yaptıklarında 25 dolara kadar Mean jetonu kazanın diyor. Yani biz zaten her türlü işlem hacmimizi yapacağımız için 100 dolarlık 100 dolarlık işlem hacmi yaparak daha sonrasında bir arkadaşıma tavsiye ederek 25 dolar da oradan bize geliyor. Coin çıkış fiyatı ne kadar tam bilmiyorum ve airdrop'un tükenmesine de çok az bir süre kaldı diye hatırlıyorum. 1-2 gün içinde bitebilir airdrop kayıtları da. Anlatacaklarım bu kadardı. Buradan tavsiye ederek de buradaki referans kodunu kopyalayıp 25 dolar değerinde meanfi token alabilirsiniz. Meanfi Gate.io'da listelenecek. Aralık 27 gibi Gate.io'da listelenecek. Ona da bakabilirsiniz. Yani proje cidden çok güzel. Bugün anlatacaklarım bu kadardı sizlere. Bu şekilde airdrop'a katılım sağlayabilirsiniz. Bugünkü anlatacaklarım bu kadardı. Aşağıdaki linklerde sizlere bıraktım. Abone olmayan var ise abone olup bildirimleri açsın. Diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz böylelikle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.